Selamlar. Bu videoda sizlere bütçeye göre kendi seçtiğim silahlardan CSGO envanteri dizdim. Silah fiyatları siz videoyu izlediğinizde farklı olabilir. Çünkü silah fiyatlarını Nisan ayının ortalamasına bakarak aldım. En çok kullanılan 11 silaha göre yaptığım listede yine popülerliğinden dolayı M4A4 yerine M4A1S'i kullandım. Listedeki ilk silah tercihim USP-S Caiman oldu. 14 lira 20 kuruşluk fiyatı, timsah desenli gövdesiyle pahalı ama güzel bir seçenek. İkinci tercihim ise Glock Steel Disruption. Üzerindeki kamuflaj deseni ve 3 lira 10 kuruşluk fiyat tercih etmemdeki en büyük sebep. Çünkü ucuz. Deagle olarak tercihim ise Conspiracy oldu. Bana göre oyundaki en güzel Desert Eagle ve 7 lira 15 kuruşluk bir fiyata sahip. Tec-9 olarak tercihim Isaac oldu. Oyunda zaten sıklıkla Isaac'le karşılaşmanız tesadüf değil. 6 lira 70 kuruşa alabileceğiniz en iyi silahlardan biri. AK-47'de pek sevmememe rağmen, yani açıkçası çok beğenemiyorum. Tercihim 11 lira 50 kuruşluk fiyatıyla Kartel oldu. Çünkü normal AK'ye çok fazla benziyor. Ama şöyle bir avantajı var. Piyasası oldukça hareketli. Alması ve satması bayağı kolay. AWP olarak belki de bu fiyata alabileceğim en iyi silah olan Sanileo'yu seçtim. Fiyatı 11 lira 50 kuruş. FAMAS olarak 6 lira 70 kuruşluk fiyatı ile Styx bana göre fazla renkli. Biraz oyunun renklerine uymuyor ama oldukça başarılı. Galil olarak 8 lira 50 kuruşluk fiyatı ile Aqua Terrace tercihi oldukça içime sindi açıkçası. M4A1 ise bütçeyi gerçekten en çok zorlayan seçenek oldu. 18 lira 5 kuruşluk fiyatı ile Guardian tercihini yaptım. Yani özellikle tasarımının detayları bu silahı kesinlikle sahibine sevdiriyor. Pro 90, pardon P90'da ise tercihim Shapewood. Oyundaki koyu renkli vernikli ahşaplara kıyasla 15 lira 50 kuruşluk fiyatı ile göz kırpıyor. Böyle güzel bir ahşap rengi var. Son olarak Pompik tercihini ise de Nova Antik olarak yaptım. Dürüstçe söylemek gerekirse bu skin'i seçme sebebim sadece bütçeye sığdırabilmekti. Nova Antik fiyatı ise 8 lira 50 kuruş. Toplamda bu yaptığım tercihler 97 ile 108 lira arası tutuyor. Eğer ki siz de orta bütçeli envanter dizecekseniz bu fiyatlara ve bu silahlara bir göz atın derim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenip paylaşabilir, destek olmak için Patreon'da patronum olabilir, yeni videolardan haberdar olmak için ise kanala abone olabilirsiniz. Görüşürüz.